Stok kartlarında birlikte tüket tanımlamasını anlatacağım. Stok kartlarında ham maddelere giriyoruz. E, birlikte tüketilecek olan ham maddeyi seçiyoruz. 22 milim metalik inci ile birlikte tutkal tüketileceğini varsayalım. Kenar bandının içine giriyoruz. Burada ürün reçetelerine giriyoruz. Artıya basıyoruz. Buraya bastığımızda diyor ki bu reçeteye bir isim verebiliriz. Tutkal diye bir isim verdim. Sonra 1 metre için birlikte tüketilecek diyorum. Daha sonra da 1 metre kenar bandı için birlikte tüketilecek olan ürünü seçiyorum buradan. Buradan da şuraya filtrele diyorum. Tutkalı arattırıyorum. Boya ve kimyevilerin altında tutkal var diyelim. Bir çuval diyor. Buna fişe ekliyorum. Fakat 1 metre için bir çuval tüketmiyoruz. Bunun ikinci birimi var ise gram olarak seçebiliyoruz. Buraya da 6 gram yazıyorum. Bu durumda 1 metre 22'ye 40 metalik inci PVC tükettiğimde 6 gram tutkal tüketecek. Seçtiğim bu ham maddeyi tüketecek. Bunu kaydet kapat dediğimde ben artık bu kenar bandını kullandığım her reçetede 6 gram da tutkal tüketeceğini söylemiş oldum. Benim sadece kenar bandına reçeteye girdiğimde peşinden bu tutkalı da 1 metre için 6 gram tüketmeye başlayacak.